Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümde daha sizlerin huzurundayız. Hızlıca başlıyoruz dostlar. Hadi bakalım. Bu arada bu tarz videoların devamı sizin like'ınızla eşdeğerde değer olan ona göre gidecek, haberiniz olsun. Emok otuz iki, Emoç otuz iki. Bu arada bundan sonra kadrolarda favori oyuncularınızda kaç gol attığını, kaç asist yaptığını kontrol edeceğim. Merak etmeyin. üç bin yüz altı kolektif güç var. Gareth Bale'i ve Mbappe'yi almış santrfora. Lionel Messi para yatırmadığı belli. Cannavaro'da e, etkinlikten geldiğini düşünüyorum. Yedeklere de baktığımızda herhangi bir oyuncu ekstra para verilip alınmamış. Cannavaro'da evet yirmi beş maç gördüğünüz gibi son etkinlikten gelmiş. Vurduğun gol olsun kardeşim. Para yatırılmayan bir hesap için fena değil ama biraz daha hani geliştirilmesi gerekiyor. Rummenigge'ye bakalım. dört yüz kırk iki maç, üç yüz seksen üç gol, doksan sekiz de asist yapmış. Bayağı Rummenigge'den verim alıyor bu kardeşimiz. Bu, bu bir gerçek. üç bin iki yüz yirmi bu arada pazartesi günü Lampard gelecek biliyorsunuz arkadaşlar. Sizce iş yapar mı? Yorumlara bir yazın. Gördüğünüz gibi Eto'yu almış. E, Van Basten ve Rummenigge var. Yani Eto'yu ben yine gizli forvette oynattım e, dünkü yayında. İzleyebilirsiniz. Gayet de gizli forvette de iyi oynuyor bu arada, aklınızda bulunsun. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde yedeklere de bakacağız. üç bin iki yüzün üzerinde bir kolektif güç. Gayet de iyi bir kadro. Ne yalan söyleyeyim, bayağı iyi yani. Vurduğun gol olsun diyeceğim. Sen arada ama arada da dışarı vur kardeşim. Yoksa bir sıkıntı yaşarız. Gareth Bale bombacı, yetmiş iki maç, altmış bir gol, iki asist. Sanki asistinin az olması topla genelde onunla bomba hep vuruyor gibi geldi bana. Bilmiyorum artık, kendisi daha iyi bilir. Çünkü asist olayını az yapmış gördüğünüz gibi. üç bin doksan altı kolektif güç var. Zaten takımın en yüksek reytingli oyuncusu olmasa da en görkemli oyuncularından bir tanesi olarak görünüyor. Bu arada Amorim'i de almış kardeşimiz. Şöyle yedekleri de kontrol ettiğimizde Forlan falan var. Vurduğun gol olsun kardeşim. Güzel bir kadro. Para yatırmadığı belli. Kuto Baba'ya bakacağız. Hemen şöyle bakalım. Kakalete üç yüz altmış altı maç, elli beş gol, altmış dokuz asisti var. Kakalete ile bayağı oynamış. Bir kontrol edelim kadrosunu. üç bin yüz kırk üç kolektif güç. Al Nassr kartı var Cristiano Ronaldo'nun. Bu kardeşimiz de Gareth Bale almış gördüğünüz gibi. Kaka zaten şu anda rating olarak takımının en yüksek reytingli iki oyuncusundan biri. David Villa da var. Yedeklere de baktığımızda yedeklerde aslında çok daha yüksek reytingli oyuncular var. Yani Rafinha'sı vesaire, Fernando Torres'i, bence David Villa'sı, bunlar ilk on bire girebilir. Belki challenge yapıyor ya da kafasına göre bir kadro kurmuştur. Eline koluna sağlık diyelim. E F V sekiz Neymar o yedi yüz yetmiş altı maç, dört yüz doksan iki gol, iki yüz on ikide asisti var kardeşimizin. Neymar'ın ıncına cıncına kadar kullanmış arkadaşlar. Lionel Messi paketini almış. Ronaldinho büyük ihtimal etkinlikten gelmiştir. Philipp Lahm'ı almış. Alexander Arnold almış. Oliver Kahn almış. üç bin iki yüz kolektif güç var. Para yatırmış mı? Her türlü yatırmış tabii ki de. Bu arada videoyu dakikasını alıntılayarak kadro hakkında bilgi verebilirsiniz.
Abi şu kadar yatırdım, abi bunu yaptım, abi bilmem falan filan diye yapabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun ama bu kadroya para harcamış. Ne kadar harcadığını bilmiyorum ama harcanmış arkadaşlar. üç bin iki yüz kolektif güç bayağı iyi. Abi yedekte bayağı yüz beşlik falan oyuncuları var yani. Boru değil. Yetim döven Ban. O nasıl iş ya? Del Piero oy bin dört yüz yetmiş maç, beş yüz doksan iki gol, iki yüz doksan üçte asisti var. Del Piero'nun sömürmüş Del Piero'yu arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, üç bin iki yüz beş Puşkaş'ı santrfor oynatıyor. Lionel Messi ve Ronaldinho'yu görüyoruz. Del Piero, Griezmann, arkalarında Seedorf var. Defans hattı da fena değil. Bu kardeşimiz de elbette ki para yatırmış yani, çok belli. Vinicius'u, Batistuta'ları falan var. İyi kadro, güzel kadro. Uzun top kontra Deschamps'la oynuyor. Bakalım en fazla menajer hangisi çıkacak? Tinerci'yi kontrol edeceğiz. Roberto Carlos sadece yetmiş maç. Bence yeni çıkarmış bunu. iki gol. onda asist var yalnız. onda asist fena değil. Orta kafa mı oynuyor, ne yapıyor bilmiyorum. on asist fena değil. Evet, sol bekten oradan Van Nistelrooy ve Gareth Bale'e belki de orta açıyor olabilir. Açıkta Amorim'le oynuyor. dört defans, iki dos, iki kanat ve iki santrifor. Gayet iyi. Şöyle yedeklere de baktığımızda Roberto Baggio bence taktiğine uymadığı için oynatmıyor. Yoksa yüz beş reytinglik oyuncunun oynamaması hani bence tuhaf. Bu arada kesinlikle ben bir kadroda Ruben Dias ve Maldini varsa ve ikisi de çift güçlendirici ise orada kesinlikle Maldini oynar. Yani Ruben Dias, Beckenbauer ikisi de Maldini'den daha kötü stoper arkadaşlar. Bence burada büyük bir hata yapıyor diye düşünüyorum. Tinerci biraz azalt kanka Tiner'i. Ben sana söyleyeyim. Maldini alınır orada yani. Hakan Çalhanoğlu bin dört yüz kırk yedi, istatistikleri de iki yüz bir gol, üç yüz yetmiş sekiz asisti var. Hakan Çalhanoğlu bu arada bayağı eski bir karttır. PES bağımlısı otuz üç. Buna sanki bakmıştık kadrosuna. Yayında bakamadıklarımı atmalarını istemiştim arkadaşlar. O yüzden bazen gündüz yayın açıyoruz. Bildirimleri açmayı unutmayın. üç bin yüz seksen yedi kolektif güç var. Şöyle kontrol ettiğimizde üç forvet güzel. Arkalarında iki ofansif orta saha. Xabi Alonso'yu defansif orta saha olarak yapmış. Şöyle yedeklere bakalım. Bu arada Tomori de iyi bir oyuncu. Bana göre Dixon stoperde oynamaz. Özellikle de Tomori varken hani eğer Dixon'da ille stoperde yani defansta oynatacaksan sağ bekte defansif olarak oynatırsın. Costacurta'yı stopere çekersin. Bence burada da Dixon'ın ortada oynaması çok büyük bir hata olduğunu düşünüyorum kardeşimize. Elbette ben hata olarak söylüyorum ama sonuçta biz de bilir kişi değiliz. Kendi, herkes kendi kadrosu istediği gibi oynar. Ben sadece bazen e, abi yorumla diyorsunuz. Ben o yüzden yorumluyorum. Cannavaro elli dört maç, dokuz gol, on yedi asist, ne oluyor? Santrfor'da mı oynattı bunu kanka ya? Benim orta saha oyuncularım bazılarında bu kadar gol asist yok. Maşallah diyoruz Cannavaro. My name is Beko diyor. Hemen bakalım üç bin yüz elli dört Gyökeres. Abi bu Cannavaro'yu ileri mi alıyor lan? Penaltıları falan attırıyor olabilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Yoksa yani mümkün değil. Ee, Rummenigge'yi gördük. Pardon, Rooney'i gördük. Ee, arka tarafta ya şeyden karıştırdım. Ortası çok açık ya. Açıkta zaten genelde kanatlara yayılıyor adamlar. Burada çok fazla açıkta oynuyor. Ben bu taktiği çok beğenmedim açıkçası. Bilginiz olsun. Dennis Bergkamp falan yedekte, Rui Costa'sı var. Hani öyle ekstra bir wow bir para yatırdığını düşünmüyorum bu hesaba. Osimhen falan var. Güzel kadro. Eline koluna sağlık kardeşim diyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Chiesa, bu arada yayında da Chiesa'ya bakmıştım. Burada da herhalde göndermiş. üç bin yüz bir maçı var. bin iki yüz kırk gol, yüz on sekizde asisti var. E, bu arada e, gerçekten bazen bazılarının hesabına bakamıyoruz arkadaşlar. Canlı yayında kaçırıyoruz. En azından bu şekilde böyle bakmış olalım. üç bin yüz seksen kolektif güç. Haaland ve Batistuta ileride. Samuel Eto'yu çıkarıp yüz beş olarak basmış. Amorim e, menajer olarak. Messi paketi de var. Gareth Bale de var aslında. Güzel. Ya Chiesa'dan inanılmaz verim aldığı belli. Sadece kalesi, kaleci konusunda kaleci bir öyle bir hormonlu ekstra şöyle bir iyi bir kalecisi yok. Bir de defansif orta sahada Rodri. Ben olsam Beckenbauer'ı defansif orta sahaya koyardım diye düşünüyorum. Orada Rodri bu arada bu kartı fena değil, kabul ediyorum. Ama yine de ben öbür kartını koyardım. Sonraki ne diyoruz? Hemen şöyle bakalım kardeşlerimizin kadrosuna. Favori oyuncu yok. Tıklıyorum yok. Tıklıyorum. Favori oyuncu yok arkadaşlar. Favori oyuncunuzu koyun da bakalım be. Gözünü seveyim. üç bin yüz altı kolektif güç. E, para yatırılmamış bir hesap olduğu belli. Wesley Sneijder en yüksek reytingli oyuncu. Oyunun hediye verdiği Beckenbauer arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yedeklere de baktığımızda yüz üçü de Ronaldinho'yu da büyük ihtimal etkinlikten çıkardı. Rodri falan şöyle kontrol ettiğimizde parasız, yani para yatırılmamış bir hesap üç bin yüzü geçiyorsa iyidir. Helal hoş olsun, güzel kadro. Mehmet Zahit'e bakacağız, hemen şöyle kontrol edelim. Batigol yüz altmış dört maçta yüz kırk altı gol, yirmi dörtte asisti var. Ne yapıyoruz? Maşallah diyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle oyun planında diyelim kardeşimize üç bin yüz kırk kolektif gücü olduğunu görebiliyoruz. Batistuta'yı ve Forlan'ı görüyoruz. Sneijder, Messi, arkalarında Kante ve Rodri. Yani Zeki Solbek yani hmm, yani ne kadar oynar bilmiyorum ama başka da ekstra sol beki olmadığı için adam yokluktan oynatıyor Serdar. Ne yapsın yani? Sol beke Serginho'yu koyardım en kötü yani diye düşünüyorum ama bilmiyorum eğer memnunsa. Çünkü Zeki'nin ters ayak orada. En azından Serginho düz ayaklı olurdu yani. on dört Alvaro Morata, o da gitti be kardeşim ya. Alvaro Mo... Oha, hayatımda böyle bir şey görmedim ben. üç bin otuz. Arkadaşlar bunun ekran görüntüsünü almak zorundayım ya. Bu ne, üç bin otuz? iki bin iki yüz elli beş gol, dört yüz kırk üç asist. Baba üç bin otuz maç nasıl yaptın bununla sen ya? Gözünü seveyim. Alvaro Morata, bir de bir şey söyleyeyim. Alvaro Morata aşığı. Çok seviyor. Bir de Galatasaraylı düşünsene, hayali Alvaro Morata'yı çok seviyor. Galatasaray'a geliyor ve yarım sezon kalıyor kalmıyor gidiyor.
Büyük travma. Vallahi büyük travma. Kardeşimiz vallahi helal olsun. Ben hayatımda bu kadar Alvaro Morata eFootball oynasa yemin ederim bak Showtime kartını bile çıkarmış olsa kendini bu kadar oynatmaz diye düşünüyorum. Yedekler falan fena değil. Vallahi kardeşim yani keşke keşke beni de biri şu senin Alvaro Morata'yı sevdiğin kadar sevse. Vallahi helal olsun. Cristiano Ronaldo yetmiş dört maç, yüz on yedi gol, dört asist. Bu arada fena değil istatistik. Hemen Mus yirmi beş Sirci ee, tek atmış galiba Ronaldo'ya. Onun dışında çünkü evet yan hesap gibi sanki. Yan hesaplardan biri gibi oyun hediye verdiği kartlar var. Sadece Ronaldo var gördüğünüz gibi. Geri kalan oyuncular reytingi düşük. Bir G P ile alınan ya da oyun hediye verdiği oyuncular. Emronix. Bakalım Emronix'e. Messi yeni geldi ama on altı maç oynamış. altı gol dört asist. Biz de Fakir Spor'a aldık arkadaşlar. Lionel Messi fena değildi. İyi oynuyordu yani. Baktık üç bin yetmiş yedi, üç bin yetmiş yedi düşük bir kolektif güç. Yan hesap olduğunu düşünüyorum. Ya da oyuna yeni başladı. Biraz daha gelişmen gerekiyor kardeşim. Metospor. Metospor. Metospor bu şey değil mi ya? Mertcan'ın kadrosu. doksan iki e, maçta kırk yedi gol yirmi dokuz asisti var Ronaldinho'nun. Hemen şöyle oyun planı diyoruz. Kasmıyor galiba klasman fazla. dokuzuncu klasman. üç bin yüz otuz iki kolektif güç. Gareth Bale ile Mbappe'nin yeri değişmesi lazım. Ronaldinho, Lionel Messi. Niye düz ayakla oynatmış bilmiyorum. Özellikle Gareth Bale bombacı abi. Sağ tarafa alman gerekiyor. Cannavaro vesaire yedeklere de baktığımızda güzel mi? Güzel. Yani çok fazla ekstra böyle para belki de hiç para yatırmadı. Helal olsun diyelim. Kocaeli basamadık. Yanlış yere bastık arkadaşlar. Ko- Kocak Pes Team demiş. Hemen şöyle bakıyoruz. yirmi dokuz maç, yirmi iki gol, on bir asisti var. Maşallah diyoruz. Oyun planı diyoruz arkadaşlar. üç bin iki yüz altmış dokuz kolektif güç. Ya bu kadroda evet Gnabry pike yapan ortası var ama ne yalan söyleyeyim bu kadroda Gnabry biraz düşük reyting kalıyor yani. Geri kalan oyuncular inanılmaz yüksek olduğu için. Sağ tarafta mesela Philipp Lahm falan yok mu ya oraya alabileceğin? Aa baksana yedeklere falan. Yani Gnabry bu takımda oynadığına şükretmesi lazım. Gerçekten Leroy Sané'nin bu arada e, şey Almanya milli takım kartı da var. Abi yedekler medekler çok çok iyi ya maşallah. Amorim de oradan göz kırpıyor. Güzel kadro kardeşim. Kaç para yatırdığını lütfen yorumlara yaz. Gerçekten merak ettim. Komutan Neymar'a bakıyoruz. Neymar gerçekten komutan mı? İki, yani ne komutanı be kardeşim. Adam Alvaro Morata'nın normal kartına üç bin maç yapmış ya. Böyle komutan mı olur? iki yüz küsür maç yapan komutan mı olur? Neyse iki yüz altmış iki maç, yüz kırk altı gol, yetmiş dokuzda asisti var. Hemen oyun planı diyoruz. Bakalım komutan Neymar'ın ne kadar kadroda, kadroya almamışsın bile kanka ya. Komutan Neymar yedek. Serginho bir de yedek demiş yani. Gözünü seveyim. Serginho orta açıyor. Darwin Nunez'e Drogba vuruyor diye.
Rodri, Sneijder. Ya iki beki birden çıkarıyorsun, bir de defansif orta sahada Rodri var ya. Bence çok, yani çok açık bir taktik ya. Bence çok açık yani. Amorim falan var. Eline koluna sağlık. Çok açık bir taktik ya. Bekler de gidiyor. Rodri bir de ağır be kardeşim ya. Joy Joy bin dokuz yüz beş. Hemen bakalım Samuel Eto'o kaç maç? dört yüz yetmiş sekiz maç, dört yüz elli gol. yüz doksan altıda asisti var. Bu arada asisti falan. Üzüm de oradan bana bakıyor. Asist masist yapıyormuş bu Eto'o, haberin olsun ha. üç bin yüz altmış dört kolektif güç var. Bu arada gece on ikide yayınlara gelirseniz bazen on birde açıyoruz. Üzümü de gösteriyorum arkadaşlar, kedimizi. O da bazen yayınlara dahil oluyor. Forlan'ı gördük, Eto'yu gördük. Roberto Baggio fena değildir bu arada. E, Nedved ve Matthäus güzel tam orta saha kartlar. Rijkaard'ı almış. Stoperlere falan baktık. Şöyle kontrol ettiğimizde. Bu arada fena bir kadro değil. üç bin yüz altmış dörtte kolektif güç var. Vurduğun gol olsun. Kardeşim bu arada vurduğun gol olsun. Bazılarını söyleyip bazılarını söylemiyorum. Herkesin vurduğu gol olsun kardeşlerim. Del Piero'yu bin yüz, bin yüz, bin on bir maç yedi yüz beş gol yüz elli üç asisti var. Hemen şöyle Ege'ye de bakalım. Ege'yi kontrol edelim. üç bin yüz doksan dört kolektif güç. Batista, Van Basten ve Del Piero. Arkalarında Kaka ve Totti var ve Guardiola var. Silvestre'yi de almış. Pike yapan ortası var. Ucuz bir oyuncu bu arada, alınabilir yani. Simons'u var. Messi kadroya ilk on bir olarak girememiş. Güzel bir kadro, fena değil. Fernando Torres'i sonradan oyuna sokarak maçların birçoğunu kazanabilir bu arada kardeşimiz. Yapar böyle şeyler yani. Güzel, keyifli bir kadro. Oziko bire bakıyoruz hemen. Oziko birde kontrol edelim. Ronaldinho elli üç maç yirmi bir gol on üç asisti var. Oyun planı diyoruz kardeşlerim. Kontrol edelim. üç bin yüz altmış dört kolektif güç. Van Nistelrooy ve Silvestre'yi de almış. Benim fakir spor aldığım gibi ben de aldım. Ben de. Aldım ben de. Çünkü kadrom çok güçsüzdü orada biliyorsunuz ki. O kadroyu da birinci klasmana taşıyıp bir milyon arasına girip Isco'yu da alacağım arkadaşlar. Zaten Messi'yi de verdi oyun. Allah süper. Allah yürü ya kulum diyor bize. Ee, gördük güzel kadro, keyifli kadro. Virgil van Dijk ve Tony Adams ikilisi birazcık bana ağır geldi ya. Ağır geldi biliyorum. Bir de Messi sağ kanat oynatmışsın kanka. Messi orada sağ kanat iş yapar mı? Gözünü seveyim ya. Orada bir ton oyuncu oynatabilme imkanın varken diyorum. Orada oynatabileceğin de başka da bir oyuncu yokmuş ama yine Messi olmaz kanka orada, benden sana söylemesi. Yani bence Oziko yanlış olmaz. Enes'e bakacağız hemen, şöyle bir kontrol edelim. Enes'in favori oyuncusu yok. Enes acil favori oyuncu koy kardeşim. Bir kere sen acil oyuncu koy. Senin oyuncular çok iyi. üç bin iki yüz kolektif güç var. Şöyle yedeklere de baktığımızda Santrfor'da bu arada Ronaldo, Puşkaş ve Pele üçlüsü bayağı iyi kadro bu arada.
Bayağı iyi. Silvestre stoper. Silvestre stoper oynamaz. üç bin iki yüz kolektif güçlü kadrom var kankam. Yaban atma. Yani oraya Silvestre'yi stopere koyarak yabana atma. Bir tane güzel bir stoper al. Lionel Messi on beş maç on dört gol. yedi de asist maşallah. Messi'den verim alınmış. Bir kere o iyi. Güzel. üç bin yüz on iki kolektif güç var. Kaka falan. Philipp Lahm'ı da almış. Çok güzel. Hala benim aklım Morata'da ya. Vallahi Morata'da, ne yalan söyleyeyim. Son kadromu, hayır son iki kadromuz Tuna Bilt'e bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Bir sonraki yirmi beşi de bir sonraki videoda yapacağım. dört yüz altmış üç maç, altmış dört gol, doksan bir asist var. Kardeşimizin Tuna Bilt'e hemen şöyle bir kontrol edelim. üç bin yüz doksan altı kolektif güç var. Orta saha Vitinha Xavi ikilisi bana göre çok hafif kalır, ağır kalır. Yani, e, yani kırılgan kalır, öyle söyleyeyim. Silvestre'yi almış sol beke. Oradan pike yapan ortayla Adriano ve Ronaldo'ya e, kafalayacak, ortalayacak. Roberto Carlos, Nuno Mendes sonradan oyuna sokabileceği oyuncular da var. Güzel kadro kardeşim, eline koluna sağlık. Ve Sabo Ardo bugünün son e, şeyi. Ronaldo elli bir maç otuz dokuz yedi asist. Güzel. Hemen oyun planı diyoruz. üç bin yüz yetmiş dört kolektif güç var. Açıkta taktiğinde tek forvet oynamak. Bu arada oyunda da tek forvet oynamak çok zor. Benden söylemesi, iki ofansif orta sahada olsa Schneider'i çıkarmış bu arada, çok güzel. Yedeklere de baktığımızda hediye Messi falan almış. Osimhen'i falan var. Bence Ronaldo Osimhen çift forvet oynamalısın dostum. Yani gerekirse bir dost, iki kanat, bir ofansif orta saha, iki santrfor yap. Benden sana söylemesi. Dostlar yirmi beş tane kadroya baktık. Bir yirmi beş kadro daha var. Ben şimdi silmeyeceğim. Ekleme talebi gönderemeyeceksiniz yani. Bir sonraki yirmi beşe de kimden başlayacağız? Sos K iki ile başlayacağız. Bilginiz olsun. İyi güzel videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi pazarlar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.